Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur çakallı menemeni tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. üç adet domates, bir adet biber, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta sarısı, bir su bardağı kaşar ve tuz. İlk önce kabuklarını soyduğumuz domatesleri doğramakla işe başlayalım. Daha sonra biberi küçük küçük olacak şekilde doğrayalım. Ocağa aldığımız tavanın içine tereyağını ekleyelim. Eridikten sonra biberleri ekleyelim. Ve kavrulana kadar güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi biberler kavruldu arkadaşlar. Sonra üzerine domatesi ekleyelim. Tuzunu da ekledikten sonra ağzını kapatalım ve domateslerin yumuşamasını sağlayalım. Domatesler yumuşadı. Ezilecek kıvama geldi. Şimdi bir çatal yardımıyla ezelim. Bu işin sırrı güzelce ezmekte domatesleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce ezdik. Daha sonra üzerine bir yumurta sarısını ekleyelim. Beyazı olmuyor, sarısını eklememiz lazım. Bunu da altı kısık bir şekilde güzelce karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı kaşar ekleyelim. Kaşarlar eridikten sonra servis etmeye hazırdır arkadaşlar. Kahvaltı menemensiz olmaz. Bu menemen de kahvaltıya çok yakışır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.